Asgari ücret zamları konuşuluyor. Sizce ülkemizde asgari ücret ne kadar olmalı?
on bin lira olması lazım.
on bin lira olması lazım.
Ha.
Neden on bin lira olması lazım?
E ne olacak kardeşim, zaten on iki ay üç ayda bir içerisinde gerisini geri devlet elinden alıyor. Yine yetmez. Ne yaparsan yap yetmez.
Peki ekonomimiz sizce iyi mi?
Hayır, bilmiyor muyuz ki iyi kötü olduğunu? Herkes biliyor onu. Nasıl iyi oluyor?
Peki bu ekonomi
Nasıl olacak? Ben bir emekliyim. Aldığım iki bin, iki bin iki yüz lira para. Ev kiram bin beş yüz lira, o da eski olduğum halde. Bir çocuğum var, iki çocuğum var neyse. Nasıl geçineceğim ben bundan?
bu ekonomi nasıl düzelir sizce?
Düzelmez bu memleket ekonomi. Ne zaman devrim olursa o zaman düzelir. Hem bu baştakiler hepsi gidecek. Hepsini içeri alacaksın. Yeniden de yeni genç nesil yetişecek. O da mümkün değil bu olacağını.
Neden mümkün değil? Size göre neden mümkün değil?
Olmaz, olmaz, olmaz. Olamaz.
Neden olamaz peki?
Ya olamaz kardeşim, olmasına imkanı yok. Türkiye'de bir devrim olabilir mi? Olamaz. Bitti. Askeri devrimi demiyorum ben. Askeri devrim olduğu zaman Türkiye on sene geri gider.
Peki alım gücümüz de düştü dedik.
Sıfıra düştü alım gücün. Sana zam olsa ne olur? İki ay içerisinde gerisini geri o zamı senden alıyor. Ayarlamış onu. Şimdi asgari ücrete zam yapacak Cumhurbaşkanı. Onu ayarlamış iki ayda ben nasıl bu parayı geri alırım diye düşünüyor. Verir sana beş bin lira, on bin lira verir. Hiç sorun değil.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmak isterdiniz?
Vallahi oyumu e, bir partiye vereceğim artık. Bu partiye değil de şimdiye kadar verdik. Bir şey göremedik. Değişik bir yere vereceğiz. O da ne yapacaksa bilmiyorum.
Kararsız mısınız aslında oyunuzla?
Ya tabii ki kararsızsın. Gelecekse, geleceğinden ne beklersin? Gideceğinden ne bekledik ki geleceğinden ne bekleyelim?
Kararsız olmanızın nedeni nedir veya yeni gelecek kişilerden neler bekliyorsunuz?
Ya, ya Türkiye'nin düzelmesi, Avrupa'da söz hakkı olması. Bugün Türkiye hiçbir Avrupa devletleriyle arası yok. Hiçbirisiyle, Azerbaycan'ın dışında. Bir e, e, çiçekle yaz gelinmez. Bütün komşularından iyi olacaksın ki ekonomin duracak. Sonra Türkiye'de üretim çok olacak. Her bakımından aklına ne geliyorsa. Dışarıdan saman ithal etmeyeceksin kardeşim. Saman ithal ettiğin zaman memleket bu duruma düşer. Her şeyi üreteceksin. Kimseye muhtaç olmayacaksın. Kendin topraklarında her şey yetişiyor. Sanayi, tarım, hayvancılık, turizm, her şey var. Ama yapan kim var? Hiç kimse yok. Hepsini yediler, içtiler, bitirdiler. Memleketi bu duruma düşürdüler.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Abi bu ülkede bu şartlarda asgari ücret on milyar da olsa ne yazar ki yani? Yani bırak üç milyarı, beş milyarı, on milyar olsa ne yazar? Ben değil siz. Yani demek ki ihtiyaç var ki soruyorsunuz değil mi yani? Biliyorsunuz yani siz de biliyorsunuz, maksat milletin nabzını ölçmek. Ama on milyar olsa da yani bu ülkede bu şartlarla ekonominin yani batması, insanların çaresiz olması her halükarda bellidir. Bak görüyorsun caddede insanlar, binlerce insanlar yürüyor. Herkes cebindeki telefondan bırak, kartından bırak, yolda yürüyen esnafa dahi borçludur yani. Nasıl düzelebilir? Bugün bu ülkede on milyar maaş alsan ne olur yani?
Sizce alım gücümüz düştü mü peki?
Alım gücümüz düşmekten ziyade yani bugün her şeye sahibiz, her şey elimizden çıkmıştır.
Her şeyimiz vardır ama varlık içinde yokluk çekiyoruz. Bunu gören varsa, bunu duyan varsa, bunu bilen varsa ne güzel olur. Ne kadar aydın insan varsa, ne kadar güzel insan varsa nerededir?
Peki sizce
Bu ülkede insanlar nerededir? Ben değilsen. Söyle yani güzel bir şekilde anlatım, tamam eyvallah ülkemiz güzel, halkımız güzel. Kardeşçe yaşıyoruz, kardeşçe her şeyimiz var ama bugün bir ülkede bir semtte ekonomi düzgün değilse o semtin insanı da yoksuldur. Yani kenar mahallesi olsun, istersen merkezi mahalle olsun. İnsanlara bakıyorsun herkes mutsuzdur yani.
Peki bu mutluluk ve bu ekonomi nasıl düzelir sizce?
Valla bu ekonominin yani değil bizim ülkemizde, dünya genelinde sıkıntı vardır. Ama dünya genelinde mesela bizim ülke gibi güzel değil. Bizim ülkenin insanları güzel, yeraltı kaynaklarımız da güzel. Bizim her şeyimiz var ya, elimizden gelen yani bütün bu şu an bütün dünya üzerine ambargo koysa da Türkiye genelinde, dünya genelinde pardon, Türkiye'nin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur yani. Yeraltı kaynaklarımız vardır, her şeyimiz vardır. Biz yokuz. Mesele burada yani. Biz yokuz.
Peki nasıl düzelecek sizce?
Valla düzelmesi biraz zor yani. İnsanlara bakıyorsun, insanların e, hareketleri, insanların yokluklarını, yani bu halk yokluğu kabul etmiyor. Anladın? Herkes fakir, herkes yoksul ama kimse kabul etmiyor. Bakıyorsun kimse havasından düşmüyor yani. Benim ismim de olsun, benim adım da olsun. Böyle bir şey olmaz ki yani.
Peki yarın öbür gün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Evet. Ben H D P'liyim. Anladın? Ben H D P'liyim. Yani H D P'den ziyade yani kim olursa olsun bu ülkede insanların hangi şartlarla insanların selameti için, sağlığı için olursa insan onun için oy verir. İnsan onun için kullanır. Cumhurbaşkanımız mesela örneğin iki binlerden başladığı zaman iki bin senelere kadar siyaseti, ekonomisi, düzgünlüğü, güzelliği olmuş olsaydı yine Erdoğan'a verirdi. E bugün kardeş bakıyorsun aç aç oldu, zengin zengin oldu, fakir ortadan kayboldu. E yani bugün buna bir şey sormak, bir şey anlatmak e, aptallık olur yani insan bunun üzerine bir şey söylerse. E ya sonuçta bunu siz de biliyorsunuz gazeteci olmanıza rağmen biz de biliyoruz. Bugün bu ülkede doların yükselmesi, düşmesi, herhangi bir ülkede doların yükselmesi söz konusu değil ki. Bizim ülkemizde yani bizim paramız eriyor. Dolar bugün örneğin üç buçuk iken bugün olmuş on lira. Yani altı lira zam gelmiş doların üzerine. Bu altı liranın üzerinde bugün yani ne yapsan da demek ki birilerinin çarkı dönüyor, birilerinin güzelliği oluyor ki dolar istediği gibi iniyor, istediği gibi çıkıyor. Bizim dolarla bir işimiz yok ki zaten halk maaşını T L alıyor. Emekçi maaşını T L'den alıyor.
Peki aldığımız ürünler, daha doğrusu ham maddeleri e, dolar bazında mı satılıyor sizce, T L bazında mı satılıyor?
E aldım. Şimdi mesele o değil yani gidişat nasılsa dolar istersen bir lira olsun, T L on lira olsun. Gidişat nasılsa, ekonomi boyutu neyse bugün dolara bakmıyor yani. Bugün gidiyorsun bakkaldan iki kilo makarna alıyorsun. Makarna bir liraymış, bugün dört buçuk olmuş. E bu dolarla endeksli olan bir şey değil. Yani bugün dünyanın ekonomisi, dünyanın Bilim dalı olsun, dünyanın varlığı olsun, her şey zaten istediği makama gelmek zorundadır. Ama bu makama geldiği zaman da sen de bu şartları öngörmen lazım yani. E bugün diyorsun ya asgari ücret beş lira mı olması ve sence ne kadar olması lazım? E bugün asgari ücret on lira olacak ki ben rahat yaşayayım.
Rahat değil misiniz?
E rahat değiliz. Nereden rahatız? Baksana ön, e, başımı eğerek geçiyorum, sen önümü kestin. E rahat ol, rahat olmuş olsaydım böyle yürürdüm, anladın?
Neden başını öne eğiyorsun?
E başımı eğiyorum, sen karşıma çıkıyorsun abi yarın seçim olsa ne yaparsın? Abi ülkede insanlar güzel dediğim gibi her şey güzel ama bugün ekonomi şartlar insanı sıkıyor. Ekonomi şartı insanları bitiriyor.
Başımı öne eğerek geçiyorum dediniz. Bu başınızı ön...
Düşünce olarak yani bugün ben ne yapabilirim, ne kazanabilirim, ne edebilirim, anladın? Bunu düşünerek gidiyorsun yani. Demek ki herkes sıkıntılıdır ki başını eğerek geçiyor. Rahat olsan başın dik olur. E başı dik değiliz. Bu arada hangi kanaldır bilmiyorum.
Medyali T V, YouTube'da.
YouTube.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
İyi akşamlar.
Benim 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 açımdan asgari ücret rahat böyle bir ailenin geçinebilmesi için rahat değil de yani böyle normal şartlarda geçinebilmesi için altı bin beş yüz lira olması şart.
Kaç kişilik bir aileden bahsediyoruz?
beş kişilik ufak bir aileden bahsediyoruz. Çalışmayan genci de olabilir. Bunu da hesaplayarak söylüyorum. altı bin beş yüz lira olabilir. Ama altı bin beş yüzün altında olunca bu sefer gene sigortası olmayanlar, normal bu maaşı alarak sigortası, yani devlet güvencesi olmayan kişiler geçinemez.
Peki ekonomi sizce iyi mi?
Bence ekonominin şartları bizim bizimle ilgisi yok. Yani bizim yaşam şartıyla ilgisi yok. Niye diyeceksin ilgisi yok? Çünkü çok berbat.
Ekonomi mi berbat, yaşam şartlarımız mı berbat?
E, ekonomi berbat.
Ha.
Bizim yaşam şartlarımıza hiç uymuyor.
Hı hı.
Yani bizim yaşam şartlarımızın hepsi yaşayan kişilerin kravat takan, kot giyen, tişört giyen, güzel elbise giyenler, bunlar hepsi kandırmaca. Gerçek, gerçek yaşantılarında bu aile, her bir ailenin içinde muhakkak tartışma vardır. Bunlar kandırmaca. Gençlerin yaşam şekli hep gösterişli. Ama işin içine girdiğin zaman ekonomi berbat.
Peki bu ekonomi sizce nasıl?
Bu ekonominin düzelmesi için, ekonominin düzelmesinin tek sebebi doğru şekilde yöneteceksin. Kasayı emanet ettiğin kişi dürüst olacak. Milletine karşı beş lira kasayı teslim edip de milletini on lira borçlandırıyorsa bu kasa teslim edilmez.
Peki hemen şunu da sormak istiyorum. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Oyunumu benim oyum biraz e, sol milliyetçiyim ben. Sol milliyetçi olduğum için genellikle demokrasiden, halktan, yani milliyetçilikten değil, halktan yana kullanırım. Bir Boşnağı da, bir Kürdü de, bir Çingene'yi de, ben ne bileyim bir yabancı, ülkeme gelen bir yabancıyı da sevindirecek şekilde oy kullandığım, oy kullanmak isterim. Bu da benim sol kesime dayalı. Sağ kesim genellikle biat kesimi olduğu için tercih etmediğim bir kesimdir. Çünkü büyük dünyada büyük zararların çoğu biat şeklinde görülmüştür.
Biat şeklinde bir dünyada biat varsa orada hizmet olmaz. Hizmetin oldu, olmadığı yerde de özgürlük, yaşam olmaz. Ticaret olmaz, düşünce olmaz, alışveriş olmaz, hiçbir şey olmaz. Afganistan örneğidir.
Peki, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Asgari ücret zamları konuşuluyor. İlk öncelikle asgari ücret ne kadar olmalı sence?
Evet abi. Abi bence en az bir üç bin beş yüz dört bin olmalı. Ama onun da yeteceğini düşünmüyorum. Ekonomi zaten ortada. Şahsen bir ben genç olarak abi siyasetle ilgilenmiyorum ama genç olarak yaşıtlarıma bakıyorum. Yurt dışında abi adam on yedi yaşında altına araba çekebiliyor. Yani bir ay çalışaraktan. Ben niye yapamıyorum abi? Ben bunu sormak istiyorum mesela. Bence bir değişmesi lazım artık abi.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Bugün bir seçim olsaydı kime vermeyeceğim belli ama kime vereceğim arasında kararsızım. Ama Mansur Yavaş olursa direkt oyumu veririm yani.
Bu kararsızlığınızın e, bazı çoğu vatandaşımız aslında kararsız. Bu kararsızlığın sebebi nedir?
Karar güvenemiyoruz abi bence. Hani mesela diyeyim şu an sütten ağzımız yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyoruz diyebilirim ben sana. Güvenemiyorum ben şahsen.
Sizce asgari ücret kaç para olmalı?
Bugünün şartlarıyla en az beşin üzerinde olması lazım. En azı da.
Alım gücümüz düştüğü için mi beş lira olması lazım?
Alım, alım, alım gücü herkesin düştü. Yani bugün holding sahibi olan bile aldığı bir şeyi yerine koyamıyor. Yani bırak holding. Hele bir de asgari ücretle çalışan bir insan daha berbat durumda. Çünkü asgari ücret, bir de bu e, altı aydan sonra bir fon kesimi var asgari ücretlilerden. Yani bugün çocuk sahibi olan üç tane dört tane çocuk e, parası aldın, aldığı zaman da bu altı ayda para kesimi oluyor. Zaten altı ay sonra her şey iki katına şey zam oluyor. Bir de bunu bir de kesimi var. Fon kesimi mi bilmem ne, saçma sapan bir şey işte.
Peki ekonomi sence iyi mi?
Ekonomi mi? Valla işte e, yukarıdakilerine <laughs> göre uçuyoruz ama işte halkın arasına girmeleri lazım. Bir böyle e, tabii ki Nişantaşı demiyorum da şöyle bir Bağcılar'ın ben ne bileyim e, fakir kısmına gidip bir kapının kapıyı bir çalsalar, bir milletin halini sorsalar, anladın mı? O zaman ekonomi o zaman belli olur. Yani uçuyor muyuz, dipte miyiz, neredeyiz?
Peki o zaman şöyle sorayım. Uçuyor muyuz, dipte miyiz?
Şu anda en dibindeyiz. Yani şey diyorlar, işte Ecevit zamanının diyorlar da işte C H P. Çünkü C H P hiçbir zaman zaten başa gelmedi. Ben C H P'li değilim, ben H D P'liyim bu arada. Ee, C H P zaten başa gelmedi. Koalisyon vardı. İşte e, Ecevit zamanı diyor. Ecevit zamanında tarım, tarımla uğraşan insanlar, yani bizden büyük olan insanlar, hele dedelerimiz, adamlara soruyorsun ya diyor iyi durumdaydık yani. Şimdi ne tarımı, ne bilmem asgari ücreti, ne çalışanı, ne patronu, kimse mutlu değil yani halinden.
Peki bu ekonomi sana göre nasıl düzelir?
Bana göre e, çünkü öncelikle insanların fikir özgürlüğü olması lazım. Aynı fikirde olmayan insanların e, yani benden değilsin, tamam mı? Abi ya cezaevi ya bir suçlama oluyor, anladın mı? Ya bir suçlamayla. Bugün ben mesela H D P'ye oy veren bir insanım ve H D P kapatsa bile kimseye oy vermem. Ha, Bu e, belediye seçimi, cumhurbaşkanlığı seçimi olursa C H P'nin de rengini belli etmesi lazım. Yani kardeşim yok işte H D P ile ittifak. Kardeşim bugün H D P altı milyon sekiz milyon oyu var. Yani bunu sadece kişi her yılda oyu yükselen bir parti. Rengini belli etmesi lazım. İyi Parti'ymiş bilmem ne. Kardeşim bugün iyi bugün İyi Parti, İyi Parti yok işte biz H D P ile yan yana gelemeyiz. Kardeşim sen bizim yanımıza gelmesen biz senin yanına hayatta gelmeyiz. Bugün sen bana muhtaçsın, ben de sana. Şunu anlayamıyorum. Bu sadece acaba dolar Türkiye'de mi yükseliyor, dünyada mı yükseliyor? Çünkü bazen şeylere bakıyorum. Adam diyor ki dünyada yükseliyor. Bazıları da işte diyor sadece Türkiye'de. Türkiye'nin parası değer kaybettiğinden dolayı düşüyor. İşte ben de bunu bir türlü çözemedim yani.
Alım gücün düştü mü? Yani ev ekonomisini olarak sorayım ben.
Alım gücü ya düştü yani bugün adam e, yani eniştem var, o da gün yerine toptancı, selam olsun ona. Adam iki buçuk milyar kira veriyordu. yedi buçuk milyara çıkarttı adam ya. Anladın mı? Yani bu videoyu izlerse dün onun yanındaydım. iki buçuk milyardan yedi buçuk milyar. Adam diyor kardeşim bugünün şartları bu. Hesabına gelirse.
Peki bugün bir gün bugün seçim olsaydı oyunu nerede kullanırdın? Kime kullanırdın?
Ya oyumu şimdi tabii ki e, başkan, hani hangi partiden hangi başkanlar önemli. Ben benim gönlüm H D P'den yana ama H D P'nin tabii ki ilkeleri vardır. O ilkeleri de kabul, kabullenmiş bir insanım. Bize kime oy ver dese, anladın mı? Ha, benim iradem tabii ki. İra, irademle veririm ama bugün H D P'ye yapılan haksızlık. Ya Erdoğan'a da haksızlık yapıldı, biz ona da verdik. İmamoğlu'na ben bak C H P'yi sıcak bakan bir insanım ama İmamoğlu'na da oy verdim. Geçen yine Şirinevler'de bir röportaj verdik böyle. Adam işte diyor e, İmamoğlu ne yaptı? Kardeşim o da zam yaptı. Yol parasına, öğrencilere. Tamam iyi yanları var mı? İyi yanları da var. Yani desteklediğimiz insanlar, e bugün desteklediğimiz insanlar diyor ki kardeşim biz yan yana gelemeyiz. Kardeşim yan yana gelemiyorsak hay hay yani. Siz nasıl istiyorsanız yanınıza geliriz gelmeyiz. Yanınıza geliriz yani şerefiniz yükselir. Başka bir şey olmaz yani bugün H D P olarak. Bu olur yani.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
İyi yayınlar. Sağ olun.